Hepinize arkadaşlar bugün e, köye geldim. Bu Abdülkadir size demiştim.
Evet.
Bu da Emir kuzenim.
Beni tanırsınız geçenki videoda.
Şimdi size size köpeğimizi göstereceğiz. Abdülkadir a, kene ısırdı tam gözünden ama Abdülkadir o, so, o sopayla keneyi aldı.
Evet.
Ne oluyor lan? İki tane köpeğimiz var bu arada.
Arkadaşlar köydeysiniz için özür dileriz. Aa, köpeğimiz.
O bu köpeğimiz yok orada. Arkadaşlar şurada.
Arkadaşlar köpeğimiz şurada. Köpeğimiz oldu.
Geliyor.
Geliyor.
Koruyor şu an.
Başka köpek de geliyor.
Kaçın.
Allahümme salli. Orada. Oha. Düş lan. Girelim mi? Kavgayı, kavgaya bakalım.
Arkadaşlar kaçın.
Kavgaya bakalım. La bizimki avlıyor muydu la?
Arkadaşlar.
Bir, bir de diğer köpeğimiz burada.
Arkadaşlar uzaktaki.
Burada var.
Girin içeri arka.
Babası geçti.
Emir. Ölme mi gidiyorsun lan? Allah.
Gelsin.
Aha bizimki geliyor. Gel oğlum.
Gelin.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Arkadaşlar şimdi maç oynayacağız birazdan. Köpeğimizi biraz bir gösterelim tek kale. Antrenman yapacağız bu karanlıkta.
Başka köpek geliyor.
Hani?
Bak orada. Bekle köpekçik. Seninle video.
Oha öküz köpeği geliyor.
Kaşın.
Buraya yemek koyduk.
Gelin.
Su.
Kaşın. Kaşın, hırsız geliyor, orada bir şey gördüm. Vallahi orada bir şey gördüm.
Abo.
Orada kırmızı bir şey gördüm.
Kapat kapat kapat. Bizimki.
Kapat, belki lazer atacaktım.
Tamam burada. Emir burada kalsın. Sabah açılmıyor zaten. Şöyle.
Evet.
Allah. Babam orada açtı.
Arkadaşlar lazer, lazer tuttular, lazer lazer.
Arkadaşlar inanmıyoruz.
Arkadaşlar galiba baskın yedik hırsızlar tarafından.
Yo, hırsızlar tarafında baskı yemedik de. Köpekler köpeklere karşı mücadele. Arkadaşlar.
Şimdi buraya köpekler mücadele veriyordu.
Çok.
Hadi arkadaşlar.
Bak gösterelim mi bir kere daha?
Tamam.
Abi eğlenceli olsun hem. Şu YouTube'u kim izler değil mi?
Kimse.
İzleyelim ki başlığı güzel olsun ki herkes izlesin değil mi?
Tamam.
Başlığı heyecanlı olursa her şey herkes izler. Açın kapıyı.
Aç. Deniz, bu kadar saçma ve kalitesiz bir kamerayı kimse izlemez.
Abdülkadir.
Bak mesela güzel.
Bizimki hala burada. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hani Emir orada. O bakın orada bir tane daha.
Babası gelsin köpek. Gel. Gel bak oyun oynayalım gel.
Emir.
Orada.
Çocuk gel oyun oynayalım. Köpüş gel oyun oynayalım. Bak. Bak. Getir.
Ben seviyorum.
Bak. Oyun bu oyun bak. Oyun.
Dur.
Yürü. Ne oldu lan? Ben kendi kendime rolik atmışım, haberim bile yok.
Köpeği görüyor musunuz? Hayvan gibi köpek maşallah.
Bizimki onu ısırır.
Bizimki al. Bir de burada köpeğimiz var.
Bu bence kız.
Az önce erkek diyordun.
Çünkü de saldırmıyor.
Ne?
Bu saldırmıyor.
Az önce erkek diyordun la.
Erkeklerin sesi kalın.
Akay beni çeksene.
Erkek çok sesli aslında biraz.
Erke, erkeklerin sesi kalın olur.
Adam.
Arkadaşlar şimdi köpekler kavga ediyor ve biz çok korkuyoruz. Bak Zakir.
Evet.
Abdülkadir.
Yemeğiyle suyunu oraya koyduk.
Arkadaşlar çok bir bu iki buçuk ekmek yedi ha.
Doydu.
Bize Abdülkadir senin o e, şey var veterinerliğini anlatayım mı? Arkadaşlar Abdülkadir hem gözünden hem de kulağından kene ısırmıştı bunu. Abdülkadir sopayla eksen sopayla çıkardı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki niye elle, elle kesin elle anlamışsınızdır. Hayır, elle çıkarmadı, sopayla çıkardı. Arkadaşlar çok iyiydi ya.
Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar bu arada üzgünüm, iki gündür videomun gelmiyor. O da köydeyim diye annemler, ben tek geldim. Osman. Osman değil mi lan şu çocuk? He?
Hayır. Gel gidelim, cinsel kayıt sayılır bu, polise verebilirler.
Ne vermesi lan? Aa bizim köyde burası lan. Kap köy, köyün önündeyiz.
Bak oynamak istemiyor.
Niye?
Canı sıkılmış. Kuyruğunu sallamıyor.
Arkadaşlar
Ne?
Abdülkadir'le bugün maç yapacaktık bir de. Harika bir maç.
İlk bir videoyu çekelim, sonra bir video daha çekelim, tamam mı?
Tamam.
Diğer videoda maç yapalım Emir.
Bunun videosunu. Tamam. Bugün mü çekeceğim?
La teacher, la teacher.
Evet.
Arkadaşlar
Kelbet.
videonun sonlarına doğru geliyoruz. Kısa bir videoydu. Çünkü başka büyük bir, daha uzun bir video gelecekti birazdan.
Yo yo şimdi o kim lan?
Osman.
Osman geldi. Ya ben bizi severmeyiz lan. <laughs>
Bir. Bir Osman.
Git. Git.
İgnit Nehad.
Videodayız. Git.
İgnit Muhtar. Mantık البيت.
Arkadaşlar Arapça biliyor. Türk bu.
Evet. İgnit Muhtar.
O olsa o geldi geldi. Yapıyor.
Elleme elleme.
Sana da köpek bizim değil mi lan?
Hayır.
Köpek bizim.
Evet elleme.
Tukacı ne yapıyorsun?
Bu polis polis köpek.
Bekçi ha bekçi.
Yavru ve beyaz.
Sak.
O adı ne?
Lan sizde de köpek var lan.
Linda. Ay Linda diyorum la.
Linda. Böyle köpek beyaz küçük var.
La o, o köpeği de göstermek istiyorum ya.
O o köpek muhtarının beyaz.
O yok, o olmaz, bana sansür atarsın.
Hmm.
Ha, ışığı açtık arkadaşlar. Şimdi daha net görünüyordur.
İsnem.
Evet. İki tane yavru.
Hmm.
Biraz yanına gidelim mi?
Ay mu kızım?
Olur da.
Ben P U B G oynuyorum o zaman.
Parçı. Sıkıcı.
Evet ya.
Ama her zaman böyle bak böyle bum bomba atıyor, ölüyorum.
Tamam biliyoruz biliyoruz. Biz bu zamanında biz de oynadık.
Biliyoruz, biliyoruz zamanında biz de oynadık.
Kim topa kim kim topa getirdi?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Evet.
Şimdi buraya şey koy. Adı neydi?
Ben, siz ne zaman gidiyorsun?
Last Tokmani.
Sabah.
Biraz hareket yapayım Emirciğim.
Osman bu köpeği
Ben bakıyorum sana. Siz hepsini gidiyorsunuz.
Anderson Talisca. Talisca.
Evet.
Bu arada Emir Talisca diyor ya. Beşiktaşlı değil Emir.
Beşiktaş değilim evet arkadaş.
Ben.
Fenerbahçeliyiz biz.
Evet.
Tüm ailemiz Fenerbahçeli.
Evet Kadir abi hariç.
Ve o Beşiktaşlı.
Ama bak Kadir'i bir sen
Ander Talisca iyi bir futbolcu.
Mustafa abi de Galatasaraylı o.
sen Urfa'da çok güzel top oynadı.
Ha tamam. Anderson Talisca.
Senin kirasın.
Talisca. Talisca. Talisca.
Efendim, hey hey, bu adı ne?
Quaresma. Artık.
Emir. Emir çok güzel top oynadı. Adı Kadir burası değil.
Tamam seni hiç alakadar etmez.
Evet. Eroho eroho eroho.
Last of efekti koy ya. İki
Ben koymayı bilsem koyacağım.
Kim size verdi?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Ben tedvay elli
Kendimiz bulduk.
Bir kere.
Ya ben mi?
Bakın bak bak bak.
Emkene
Arkadaşlar kıza bakın.
Ben mi?
emkene la
Ben mi?
Anderson Talisca. Talisca ile Talisca.
hiç ما تطلع.
Aa, bu, bu, bu dem dem alıyor.
Böyle çocuk eşek. Baba.
Arkadaşlar bu arada şut becerimin kötü olduğuna bakmayın, ben kaleciyim.
Hani يطلع
Beni çeksene bir.
dem dem içiyor.
Arkadaşlar bu da kanalın sahibi Enes. Muhteşem top oynar. Forvettir kendisi. Büyüyünce de forvet olacak. Ben de kaleci. Abdülkadir. Uy Abdülkadir'e iyi lollük attın. Gelin içeri girelim. İçeride maça devam ederiz. Uy boş.
Köpek de burayı koruyor.
Hayalet çalım. Mbappe efekti koysam var ya buraya çok iyi olur.
Arkadaşlar. Aynen Mbappe. Arkadaşlar efekt nasıl koyuluyor?
Atıyorum.
Attım. Burası mı açılıyor musun?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Emir sen ben de senin bu lafını istemiyorum.
Abdülkadir. Bak o kal'a o senin kal'a.
Pardon. Ben de bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Evet.
Emir beni çeksene bir.
Ben de Tamam.
Hareket çekeceğim ha.
Tamam.
Oynayalım.
Bakın.
Arkadaşlar Enes hareket çekecekmiş.
Hareket getir la.
<laughs> Özürlü gibi yapma lan. Arkadaşlar video sekiz dakika uzadı. Artık yeter diyoruz.
Abdülkadir.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Birazdan bir video daha çekeceğiz. Görüşürüz.
Man. Ümidi Babo man. Fırada şadolu.
Bu şaplar sizi ben fırtına gücü.